Muğla'nın Bodrum ilçesindeki evinde dün sabaha karşı ölü bulunan elli yaşındaki avukat Nuray Özcan'ın otopsisi tamamlandı. Özcan'ın ölümünün ardından ortaya bir dram çıktı.
Evinde ölü bulunan avukat Nuray Özcan'ın Mersin'de yaşadığı dönemde iki bin üç yılında ikiz olan kızlarından lisede okuyan Gizem Tulay'ın yaşamına son vermesinin ardından psikolojik tedavi görmeye başlayan Özcan'ın yılbaşı gecesi arkadaşlarına "Bu acıya dayanamıyorum, kızım beni yanına çağırıyor, ölmek istiyorum" dediği öğrenildi. Otopside Nuray Özcan'ın kanında yüksek oranda alkol bulunduğu ve düşmeye bağlı beyin kanaması geçirerek hayatını kaybettiği belirlendi. Özcan'ın dengesini yitirdikten sonra düşüp yaşamını yitirmiş olabileceği de düşünülüyor. Bodrum ilçesi Turgut Reis beldesinde yaşayan avukat Nuray Özcan geçen salı günü arkadaşlarıyla yılbaşı eğlencesine gitti. Daha sonra evine dönen Özcan'dan gün boyu haber alınamaması ve cep telefonuna da cevap vermemesi üzerine kızı yirmi altı yaşındaki Özge Tulay eve geldi. Annesinin hareketsiz yattığını gören Tulay durumu sağlık ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine eve gelen sağlık görevlileri Nuray Özcan'ın hayatını kaybettiğini belirledi. Cenazesi ailesine teslim edilen avukat Nuray Özcan için Muğla Adliye Sarayı'nda tören düzenlendi. Törene Özcan'ın eski eşi Mesut Akın Tulay, kızı Özge Tulay, yakınları, avukatlar ve adliye çalışanları katıldı. Özcan'ın cübbesi tabutunun üzerine konulurken bir meslektaşı da fotoğrafını taşıdı. Gözyaşlarının sel olduğu törende saygı duruşunda bulunulmasının ardından yapılan dua sonrası Özcan'ın cesedi toprağa verilmek üzere İzmir'e götürüldü. Avukat Nuray Özcan'ın yarın Balçova ilçesindeki Yeşil Camii'nde düzenlenecek cenaze töreninin ardından toprağa verileceği bildirildi.